Seyhun Bey hoş geldiniz.
Ceyhun, o bir nehir. Ben Ceyhun, Ceyli olan.
Aa, ben onu bilmiyordum.
Öyle mi? Enteresan.
Sadece kimsenin merak etmediklerini soruyorum.
Aa, çok enteresan bir tarz.
Nasıl başladınız bu şarkı işlerine?
Vallahi ilk bizim ne şarkısı ya? Hangi şarkı?
Aa, ben onu bilmiyordum.
Sen hiçbir şey bildiğin ne oluyor ya? Şarkı söyle mi duydun bir yerde? Ben sadece Cem Karaca şarkıları söylüyorum. İstersen sana deneyeyim bir tane. Düştüm mahpus damlarına, öğüt veren bol olur. Ne oldu evladım, daha dur, şarkının nakaratındayım ya.
Aa, ben onu bilmiyordum.
Hem öğreniyorsun hem kazanıyorsun. <laughs> Çok iyi.
Ceyhun Bey, ben Hülya Avşar şovu yaparken nedense aklımda siz şarkı yazıyormuşsunuz gibi kaldı. Şarkı yazıyor musunuz?
Beni inandırdılar. Ağlayan, kıymetli ses sanatçısı, müzisyen Kıraç evine çağırıp ve bana dedi ki biz bir müzik yaptık arkadaşımla beraber ve buna söz bulamıyoruz. Senin güzel şiirlerin yok mu? O zaman sen buna şarkı sözü de yazarsın deyip kalemi verdi, kağıdı verdi, kulaklığı verdiler. Ben böyle dinleye dinleye yazıyorum. Onlar birbirlerine tabii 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 görüyorsun falan gibi beni övüyorlar. Ben de böyle hayaller kuruyorum tabii haliyle. Artık o kadar güzel bir kariyerim başlıyor ki şarkı sözü yazarak oturduğum yerden paralar kazanıyorum. Arjantin Copacabana plajında bir ev alıyorum. Böyle bir ortam düşünüyorum. Yazıyorum, yazıyorum, yazıyorum. Yazdım, bitirdim, verdim. Kıraç aldı. Yanındaki müzisyen arkadaşına gösterdi. Namık abi bak gördün mü? Gördün mü? Patlak deyip geri verdi. Patlak dedi, yani olmamış. <laughs> Niye duygulandın oğlum, bu komik bir şeydi.